Orkun Kökçü, yirmi dokuz Aralık iki binde Hollanda'nın Haarlem kentinde doğdu. Aslen İzmirli bir Türk ailesinin çocuğu olan Kökçü, futbola Stormvogels altyapısında başladı. Ardından Groningen'de forma giydi ve iki bin on dörtte Feyenoord altyapısına transfer oldu. Burada hızla gelişim gösteren genç oyuncu, iki bin on sekizde A takıma yükseldi. Orta sahada oyun kurucu rolüyle öne çıkan Kökçü, kısa sürede kaptanlığa kadar yükseldi ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Feyenoord'a Eredivisie şampiyonluğunu kazandırarak kulüp tarihine geçti. Feyenoord formasıyla yüz elliden fazla maça çıkan Kökçü, iki bin yirmi üç yazında yaklaşık yirmi beş milyon euro bedelle Benfica'ya transfer oldu ve bu transfer Feyenoord tarihinin en yüksek satışı olarak kayıtlara geçti. Milli takımda ise Hollanda alt yaş kategorilerinde oynadıktan sonra tercihini Türkiye'den yana yaptı. iki bin on dokuzda ilk kez Amili takıma çağrıldı ve o tarihten bu yana düzenli olarak ay yıldızlı formayı giyiyor. Kariyerindeki en önemli adımlardan biri de iki bin yirmi beş yazında geldi. on iki Temmuz'da İstanbul'a gelen Orkun Kökçü, on üç Temmuz'da Vodafone Park'ta yirmi binden fazla taraftarın önünde düzenlenen törenle Beşiktaş'a imza attı. Benfica'dan bedelsiz kiralık olarak kadroya katılan Kökçü'nün sözleşmesinde yirmi beş milyon euroya varan satın alma opsiyonu bulunuyor ve her sezon için beş milyon euro garanti ücret alacağı açıklandı. Bu transfer hem Beşiktaş için tarihi bir hamle hem de Kökçü'nün kariyerinde yeni bir dönemin başlangıcı oldu.